Merhaba, bugün Resital Pozitif Ofisimizin gayrimenkul danışmanı Eren Tekin'le birlikteyiz. Hoş geldiniz Eren Bey.
Hoş buldum Ceyda Hanım.
Eren Bey, biz sizin sesinizin çok güzel olduğunu biliyoruz. Uzun yıllar ses sanatçılığı yaptınız, sahnelerdeydiniz. Nasıl gayrimenkul danışmanlığına geçmeye karar verdiniz?
Yaklaşık on yıl boyunca profesyonel olarak sahne aldım. Sahne hayatımın vermiş olduğu tecrübelerde şunu gördüm. Zamanı ve kazancı kendimizin belirlediği bir iş sektöründe olduğum için hiçbir zaman vardiyalı bir iş sektöründe ya da sabah sekiz akşam beş olan bir iş sektöründe çalışmadım. Gayrimenkul sektörünü kendime daha yakın bulduğum için bu sektöre geçiş yaptım.
Güzel. Peki e, gelecekte kendinizi nerede görüyorsunuz bu meslekte? Ve de yeni başlayanlara bir tavsiyeniz olabilir mi?
iki bin yirmi dördün ilk çeyreği ya da ikinci çeyreğine kadar konut alanında kendimi geliştirip, e, lüks konut uzmanlığı yapmayı hedefliyorum. E, yeni başlayanlar için de önerim şudur Ceyda Hanım. E, sadece bu iş kolu için değil, hangi iş kolu olursa olsun, e, yaptıkları işleri sevsinler ve her zaman dürüst olsunlar.
Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.